Gün ortası devam ediyor değerli izleyenlerimiz. Çift Geyik Karaca 104 yıllık tarihiyle Türkiye'nin en köklü hazır giyim şirketlerinden, böyle 100 yılı bulmuş, devirmiş firma bulmak Türkiye'de çok da kolay olmuyor malum, biliyorsunuz. Milli mücadele döneminde cephedeki askerlerimize çorap üretmiş bir firmadan bahsediyoruz, bir markadan bahsediyoruz. Çok da anlamlı bir çalışmayı hayata geçirmiş bir marka. Cihat Özbekli, hoş geldiniz. Çift Geyik Karaca Yönetim CEO'su.
Hoş bulduk. Doğru.
Şimdi şöyle göstermek istiyorum, bununla da başlamak istiyorum. Çünkü insan bunu görünce duygulanıyor. Çünkü Atatürk'ün en sevdiğimiz fotoğraflarından biri. Sevgili yönetmenim, kıymetli Ayşe'den de ben rica edeceğim arkaya verebiliyorsa şöyle. Hemen şöyle bir açalım bakalım, izleyenlerimize gösterelim. Çift Geyik Karaca. Ya önemli bir şey bu. Bu bir ürün olmanın ötesinde Atatürk'ün kaç yıl önce giyinmiş Cihat Bey bu süveteri?
Aşağı yukarı herhalde 95 yıl önce.
90, işte bak bu resimlerdeki, siz de bunun biraz anlatın lütfen, nasıl bir şey oldu bu?
Evet, biz bu tabii yani atamızın bu süeteri ve bu şu anda gördüğümüz fotoğraf çok sembolleşmiş bir fotoğraf oldu.
Çok sembolik bir fotoğraf gerçekten.
Biz de Türkiye'nin hem az evvel sizin de bahsettiğiniz gibi hem çok uzun yıllardır köklü bir hazır giyim markası hem de trikoda önemli işler yapmış bir background'umuz var.
Evet, Karaca deyince triko değil mi?
Dolayısıyla ilk akla gelen şeylerden bir tanesi, evet doğru.
Yani büyük annelerimiz, ninelerimizin trikoları şöyle göstereceğim sevgili Ayşe. Evet, gördüğünüz gibi Atatürk'ün giydiği o 80 küsur yıl önce üzerindeki süveterin aynısı. Çift Geyik Karaca patentini almış. Müthiş de güzel bir iş yapıyorsunuz her yıl.
Biz bu süeterin patentini aldık ve dikkat ederseniz üzerinde logo yok. Özellikle de evet, marka logosu yok.
Marka logosu.
Çünkü bu hepimize mal olmuş bir konu. Bir sivil toplum hareketi, bir sosyal sorumluluk projesi diyebiliriz.
Üzerinde logo yok, şöyle Kemal Atatürk'ün imzası var. Şimdi fark ettim onu da şöyle göstermek isterim.
Evet, doğru.
O da çok güzel bir fikir, incelikli detay bir fikir.
Evet. Evet, çok dikkat ediyoruz.
Tebrik ediyorum.
Çünkü aynı, yani siz de çok iyi biliyorsunuz. Yani bu tür konuların farklı yerlere çekilmesini asla istemiyoruz.
Hı hı.
Buradaki asıl amacımız farkındalığı arttırmak. Zaten gelirinin tamamını Mehmetçik Vakfı'na bağışlıyoruz. Yani bunun ticari bir hareket olmadığını bir kere daha altını çizerek vurgulamak istiyorum. Kıymetli bir şey. Bazen insanları birleştiren bazı öğeler var. Tabii Atatürk Cumhuriyetimizin kurucusu, bu en önemli şahıslardan birisi ve bu fotoğraf, bu sembol olmuş fotoğrafı yeniden birçok kişinin üzerinde böyle görüyor olmak da hepimize çok büyük keyif veriyor. Ben hep şunu söylüyorum, markaların da tıpkı insanlar gibi sosyal kalması çok kıymetli.
Ve markalar insanlardan çok daha fazla kişiye ulaşabiliyor. Yani biz sadece mağazalarımızın önünden geçen 10 milyon insana ulaşıyoruz mesela. Dolayısıyla hepimiz bireysel olarak cürmümüz kadar yer yakarız ama temsil ettiğimiz markalar daha seleb niteliğinde, daha tanınmış tüzel kişilik niteliğinde olduğundan markaların da tıpkı insanlar gibi sosyal davranmasını çok önemsiyoruz biz kurum olarak. Bu da bizim elimizden gelen, dolayısıyla bunu yapmaya gayret ediyoruz.
Ne güzel. 29 Ekim öncesi değil mi?
Öncesi, evet, 98.
Buna denk.
yılımız, Cumhuriyetimizin 98. yılı ve inşallah işte bu 100. yıllar, 200. yıllar inşallah ilelebet payidar olsun.
İnşallah. İnşallah.
Biz de böyle bir projeyle farkındalığı arttırmak istedik Ahu.
Ne güzel, ne güzel yaptınız. Bu böylesi projeler gerçekten çok da böyle hani milli ve ulusal değerlere dokunduğu zaman bana göre hala çok daha anlamlı oluyor. Böyle bir globalleşme, küreselleşmeden bahsedildiği bir dönemde ama bir Covid'de de gördük insanların, ülkelerin nasıl içe kapandıklarını bir anda.
Doğru.
O yüzden o milli birlik, beraberlik duygusu hala çok kıymetli.
Doğru.
Hani dünya böyle bir cennete dönüşse, herkes John Lennon'ın vari yaşasa, hani Imagine all the people, herkes bir yaşasa başka, ama öyle değil. Hala savaşlar var, hastalıklar var, biyolojik terör var, işte görüyoruz, her şey var. O yüzden o birlik beraberliğe gerçekten çok önemsiyoruz. Biraz ama işin ticari tarafına da bakalım. Bu sosyal sorumluluk içeren bir mesaj tarafı.
Hay hay.
Nasıl gidiyor işler güçler? Sezon nasıl başladı Cihat Bey?
Evet, aslında pandemi çıkışı, yani inşallah çıkışı diyerek de iyi bir şey söylemiş olalım.
İnşallah.
Haziran'dan beri öncelikle yaz, ardından başlayan kış şu anda iyi gidiyor. Yani ciddi bir özlem var. Özellikle daha evvel de sizinle konuşmuştuk. Yani bizim offline dediğimiz müşterilerimizin gelip mağazaları ziyaret ettiği ve gerçekten bize dokundukları, ürünleri görmek istedikleri o atmosfer başladıktan sonra oldukça iyi gidiyor. Fakat tabii yani şu anda hep beraber takip ettiğimiz işte ürünler, ürünlerin fiyat istikrarı, müşterilerin yeni fiyatlara alışması, TL bazında tekrar karşılaşacak, yani hem karşılaştığımız hem karşılaşacağımız hususlar tedirgin edici. Bir taraftan tabii turizmi çok ucundan yakalayabildik bu sene yazın.
Hı hı. Evet, maalesef.
İnşallah önümüzdeki yaz, yani Covid fırtınası iyice tamamlanmış olursa bence önümüzde güzel günler var. Şu anda veriler iyi ama tabii şunu ifade etmek lazım. Biliyorsunuz perakende de karşılaştırmalar yapmak, geçen seneye göre, evvelki seneye göre bakmak gibi adetlerimiz vardır.
Hı hı.
Fakat şu anda istatistikler alt üst olmuş durumda. Yani bir şeyi geçen seneyle karşılaştırmak, evvelki seneyle karşılaştırmak çok güç.
Tabii.
Diğer taraftan da tabii bir miktar enflasyon etkisi var. Dolayısıyla evet, çok ciddi büyümeler var. Yani %80'lere varan büyümeler var ama bunun ne kadarı çok büyük iştah kaynaklı, ne kadarı enflasyon kaynaklı, bunları analiz etmekte açıkçası zorlanıyoruz.
Hı hı.
Fakat yani herhalde daha iyiye gidecektir diye düşünüyoruz. Yani beklentilerimiz olumlu. Şu anda iyimser bakıyoruz.
Bir taraftan da işte yeniden yeni yılın gelmesiyle ücretler vesaire gibi konularda bakalım nereye oturacak, hep beraber takip edeceğiz.
Şimdi orada da bir herhalde yukarı yönlü ciddi bir zam herhalde değil mi? Çalışanlara özellikle yapılacak bir zam şeyi var.
Öyle olacak, öyle olacak. Biz yani buradan ifade etmek istiyorum. Biz kurum olarak mesela şöyle bir şey yaptık çorbada tuzumuz olsun diye. Ekim, Kasım, Aralık aylarında biliyorsunuz Türkiye'de adet hem işte asgari ücret artışını beklemek hem de yıl başlarında zam yapmak gibi. Fakat şu anda alım gücüyle ilgili ciddi sorunlar yaşıyor çalışanlarımız. Dolayısıyla biz Ekim, Kasım, Aralık aylarında yeni yılda yapacağımız zamların belli bir miktarını yansıttık çalışanlarımıza. Yani hep beraber biz şirketler sonuçta istihdam sağlayan kurumlar olarak bu yangına bir su dökmemiz lazım. Elimizden geldiğince de buna gayret ediyoruz. Esas beklentimiz tabii şimdi bir taraftan şunu yaşıyoruz. Yani ürün fiyatları, enflasyon etkisi, yükselmeler var ama gider tarafındaki asıl yükselmeleri Ocak'tan sonra takip edeceğiz diye düşünüyorum. Hem AVM tarafında işte sözleşme yenilemeleri, kontrat yenilemeleri, TL bazlı yeni kiralar, hem de aslında personel tarafında işte devletin açıklayacağı asgari ücret artışı, onunla birlikte şirketlerin bu konudaki tavır ve davranışları gider tarafını ciddi etkileyecek. Buna da gard alması gerekiyor bütün iş dünyasının. Yani ben çok uzun zamandır herkese aynı şeyi söylüyorum. Çünkü Haziran dönüşünde şöyle bir şeyle karşılaştık. Ürünler zamlanmıştı fakat giderler hala yerinde duruyordu. Şimdi yeni yılda giderler de kendisine yeni bir yol açacak.
Evet.
Oradaki artışları iş dünyasının doğru takip etmesi lazım. Bakalım bekleyip göreceğiz ama bütün iş dünyasının, işverenlerin, iş adamlarının hazırlıklı olması lazım. Yani toplumun da çalışanlarımızın da olabildiğince az yarayla geçmesi lazım bu süreci. Ama şu anda bir problem görünüyor.
Süreç bitti diyemiyoruz çünkü maliyetler çok ciddi anlamda artıyor diyorsunuz.
Artık.
Evet. Tabii siz çok alert de bir iş insanısınız. Çünkü 2018'de aslında bir konkordato süreciyle siz şirketi yönettiniz.
Evet. Evet.
Bugünlere de getirdiniz. Tebrik ediyoruz. Biraz hem konkordato süreci bitti mi onu sorayım ben.
Bitti.
Orada da çok ciddi bir operasyon yaptınız. Çünkü hani insanlar krizi daha ziyadesiyle Covid döneminde yaşarken o kriz size daha önce geldi. Belki de iyi oldu. Covid öncesi bir dönemde Çift Geyik Karaca kendini bir derledi, toparladı, bir kontrollü bir küçülme süreci.
Evet. Doğru. Doğru.
Biraz anlatır mısınız? O deneyimi paylaşır mısınız?
Seve seve. Yani Konkordato öncesinde ben şuraya dikkat çekmek istiyorum. Bu özellikle yani kendi adıma sosyal sorumluluk olarak görüyorum bunu söylemeyi. Türkiye'de perakende geçtiğimiz 10-15 yıla eğer baz alırsak, Türkiye'de perakende aslında bazı yanlış temeller üzerine oturmuştu. Çok fazla AVM sayısı, perakendecilerin her AVM'de var olma isteği, bizim Anadolu tabiriyle elini öptürerek yer kiralama süreçleri gibi süreçler maalesef perakendeki gelir tablosu tarafını çok ciddi oynatmıştı.
Evet, doğru.
Yani bizim iş dünyasının jargonuyla aslında cash flow'dan beslenen bir perakende, çok yoğun vadeyle beslenen bir perakende ve dolayısıyla perakende de aslında işler çok yolunda gitmiyordu gelir tablosu tarafına bakıldığında.
Nakit akışı.
Biz bu sancıyı ve bu süreci Covid krizinden önce hem gördük hem yaşadık. Dolayısıyla optimizasyon diyebiliriz bunun adına. Doğru mağaza adedi, en feasible mağazalarla hayata devam etme ve gelir tablosuna odaklanma bizim hikayemizin başlangıcıydı. Yani az evvel söylediğiniz operasyonu yönetme adımlarımız öyle başladı. Çok ciddi ve agresif büyümelerin önünü kesip, siz de bilirsiniz bazen küçülmek büyümekten zordur.
Evet, kesinlikle.
Dolayısıyla küçülmeyi ya da optimize olmayı tercih ettiğinizde büyük risklerle karşı karşıya kalırsınız. Ancak çok şükür her şeyden önce yani kurum ve bizim niyetimiz ciddi manada bütün piyasaya yansıdı. Biz 2018'in Aralık ayında birçok insanın yani ya bu işi alanların %5'i ancak çıkabiliyor efsaneleriyle başladık Konkordato sürecine. Konkordato'dan çıkmanın birinci şartı ve birinci sırrı çıkmak için girmek. Önce bunu ifade etmek lazım.
Çok önemli, evet.
Biz bütün iyi niyetimizle biz bu işi tamamlayacağız, yapılandıracağız, bitireceğiz ve biz bu işten çıkacağız diye girdik. Bütün iş ortaklarımızla, bütün paydaşlarımızla her şeyi çok şeffaf yürüttük. Hiçbir iş ortağımızı yarı yolda bırakmadık. Hepsiyle halen istisnasız çalışmaya devam ediyoruz. Ettik o süreçte de. Ve 2020'nin sonunda da Konkordato projemizi tamamladık, tasdiğimizi aldık ve tekrar normal iş akışımıza geçtik.
Çıktınız artık.
Çıktık, bitti.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bu arada çok teşekkür ederim. Bu arada işte banka taraflarını tamamladık. Yani şirketlerin çok uzun zamandır üzerinde yük olan finansman ve faiz tarafını yok ettik. Dolayısıyla şu anda işte Karaca banka kredisi kullanmayan tamamen öz sermayeyle dönen bir şirket haline geldi. Vade kullanmıyoruz. En önemlisi bu. Bütün akışımızı peşin gerçekleştiriyoruz artık. Sütten ağzı yanan hikayesi biraz Ahu Hanım.
Evet.
Perakendenin az evvel söylediğim konu bence bütün perakende dünyasının dikkat etmesi gereken bir husus. Bunu birebir yaşayan bir yönetici olarak söylüyorum. Herkesin o büyüme, cash flow, nakit akım, onun içindeki o biraz rüya, biraz hayal aleminden çıkıp gerçekten gelir tablosuna odaklanıp AVM'lerde var olması gereken yerlerde var olmak, kazançlı yerlerde var olmak, yaptığı işten kar ediyor olmak çok önemli. Çünkü işte bir büyüme, mağaza adedini arttırma falan gibi hususlar bir taraftan parayı akıtıyor ama diğer taraftan da uzun vadede, orta uzun vadede duvara tosluyor perakendeciler.
Gelen gidiyor. Evet.
Böyle bir süreç zaten biliyorsunuz 2018 döviz kriziyle beraber perakendenin aşağı yukarı %30, %35'i böyle bir süreç yaşadı. Bizim yaşadığımızı yaşayıp o virajı dönemeyenler oldu. Az evvel söylediğiniz Türkiye'nin çok köklü markaları, burada isimlerini zikretmeyelim ama o virajı dönemediler ve maalesef iflasla tamamladılar süreçlerini.
Marka çok kıymetli bir şey. Sizin de çok yakından bildiğiniz gibi çok zor yetişiyor. Çok ciddi besleniyor. Uzun yıllar var. Arkasında çok büyük bir hikaye var. Ben arkadaşlarıma hep öyle söylüyorum.
Çok değerli bir aslında miras diyelim.
Çok değerli bir şey.
Yani iyi yönetilirse gerçekten.
Çok değerli bir şey. Yani biz inşallah işte sene başında 105. yılımızı kutlayacağız. Şimdi ben ve ekibimin elinde 105 yıllık bir pırlanta var. Yani bu oyuncakla öyle kafamıza göre oynayamayız.
Aynen.
Çok dikkatli oynamamız lazım. Bu yalnızca markamızı ilgilendiren bir husus değil. Aynı zamanda milli bir konu. Yani Türkiye'de yıllardır biz Türkiye'de markalaşmayı konuşuyoruz. Yıllardır dünyada aslında Türk markalarının nasıl domine edeceğini konuşuyoruz. Onun için önce Türkiye'de köklü kalmayı becermek lazım. Ve bunun için de elimizdeki oyuncağın, elimizdeki pırlantanın değerini bilmek lazım. Siz de ifade ettiniz, kolay yetişmiyor 105 yıllık bir marka.
Kesinlikle öyle. Ya ara ki bulasın, değil mi? Bir marka hikayesi yazmak dünyanın en zor işi.
Ara ki bulasın. Ara ki bulasın. Evet, evet, en zor işi.
O markayı kalıcı kılmak, insanların aklında, algısında yerleştirmek, o da başka bir vizyon ve muazzam bir yatırım gerektiriyor. Az önce dediniz ki biraz tabii ki bu krizler ciddi anlamda olgunlaştırıyor, ciddi anlamda ayağı yere bastırıyor yatırımcı açısından baktığınız zaman. Çünkü bir yandan da aslında sürekli bir kriz modundayız. İşte malum şu an <laughs> kurların seviyesi, Türk lirasının değersizleşmesi, faiz konusundaki bu ikilemli durum, yani enflasyon yukarı giderken faizleri düşürmeye çalışan bir yönetimi olması Türkiye'de. Bunlar her şeyi daha da belirsizleştiriyor. Nasıl görüyorsunuz gidişatı, son alınan kararları?
Yani şöyle bir küçük hikayeyle başlayayım. Hafta sonu Yunanistan'daydım. Orada da benim muadilim bir iş insanıyla bir yemek yedik. Söylediği şey şu, yani gerçekten hani sizin temponuz ya da sizin o iniş çıkışınıza bizim ayak uydurmamız mümkün değil.
Orası net.
Dolayısıyla dışarıdan bakıldığında evet gerçekten çok hareketli bir iş yönetiyoruz. Hiçbir şey stabil değil. Her gece, her sabah yeni bir şey, yeni bir işte yani en azından mesela döviz rakamlara yansıması. Çünkü malumunuz bütün girdilerimiz, özellikle tekstil hazır giyim tarafındaki bütün girdiler döviz endeksli. Dolayısıyla her artış ürün fiyatına, dolayısıyla ürünlerin etiket fiyatına, dolayısıyla sizin kampanyalarınıza, indirimlerinize, kaç paraya satacağınıza kadar varan çok ciddi bir oynama var. Yani birçok ülke döviz bürolarında yurt dışında önlerinde beyaz A4 hard copy kağıtlar var. Yani işte senelerdir değişmiyor oranlar ama biz dijital ekranlarda döviz büfelerini seyretmeyi öğrendik artık. Yani artışlar, azalışlar. Tabii bu kadar oynak olma hali hepimizi çok yoruyor. İşimizin dışında çok fazla şeyle uğraşmak zorunda kalıyoruz. İşin yani finansman tarafı, işte girdilerin, girdi maliyetlerinin değerlendirilmesi, sistemlerde maliyetlerin kaç yazılacağının tespit edilmesi bile büyük bir konu mesela. Yani bir şeyi satıyorsunuz, sattığınız şey kaç paraydı, dün kaç paraydı, bugün kaç para, aldığınızı yerine koyacak mısınız vesaire gibi birçok unsur var.
Açıkçası aşılandık. Yani senelerdir biz yöneticiler veya bu işi yöneten hepimiz iş insanları aşılandık. Bu kadar hareketliliği yönetmeye alıştık herhalde. Biz de herhalde oralarda çok sıkılırız. Yani oralarda <laughs> çok yönetemeyiz gibi bu işleri. Buralarda biraz aşılandık, doğru. Ama bundan sonrası artık yeter. Yani vücudumuz da yoruldu, zihnimiz de yoruldu.
Evet, o kadar da mazoşizm.
Biraz biz de <laughs> stabil kalmak istiyoruz açıkçası.
Biraz dinlenmek istiyoruz gerçekten.
<laughs> Evet, doğru.
Son geldiğimiz noktada Türkiye'nin ilk ihracat yapan firmasınız değil mi siz Çift Geyik Karaca olarak?
Evet, ilk 5 kıtaya ihracat yapan firmasıyız.
İlk 5 kıtaya. Orada nasıl gidiyor işler biraz merak ediyorum.
Evet. İyiyiz.
Hala devam mıdır?
Biz aynı zamanda Narin Triko, yani kendi üretim tesisimiz. Triko dedik ya az evvel, kendi trikomuzu kendimiz üretiyoruz. Ve hem kendi markamız için hem de yurt dışında birçok markaya private label üretim yapıyoruz. İhracat oldukça iyi gidiyor.
Üretim nerede bu arada Cihat Bey?
İstanbul'da yine Bayrampaşa'da üretimimiz. Özellikle Almanya pazarı, İskandinav pazarı Covid sonrası. Biz bunu o zamanlarda da aslında biz değil, yani dünya konjonktürü öngörmüştü. Özellikle Çin'de çıktıktan sonra virüs, oradaki büyük talepler yavaş yavaş buralara doğru kaymaya başlayacak efsanelerinin üzerine bu efsanelerin gerçek olduğunu gördük.
Hı hı. Gördük.
Şu anda çok ciddi bir ihracat talebi var. Yani fabrika full dolu, hatta zaman zaman kendi markamızı üretim yapmakta zorlandığımız anlar var şu anda.
Evet, hiç böyle bir dönem yaşamadı herhalde üretici değil mi?
Yaşamadık. Dolayısıyla ihracatçı tarafında biraz da döviz yükselince ihracatçı tarafındaki tırnak içinde keyif yerinde gibi görünüyor ama tabii bu geneli ilgilendiren bir husus değil. Şu anda talep çok yoğun. İhracat çok iyi gidiyor ülkede. Zaten hep şunu konuşuyoruz ya, yani başka markalara private label üretim yapma konusunda biz ülke olarak uzmanız artık. Yani bunu çok iyi biliyoruz.
Evet. Bütün mesele markalaşma.
Lojistiğimiz çok başarılı, üretimimiz çok başarılı, terminlerimiz çok hızlı. Onların o inspectionları vesaire gibi konularda inanılmaz adapte olduk. Her şeyde çok iyiyiz. Fakat katma değerli ihracat meselesinde ne yazık ki bunu aşamıyoruz. Senelerdir aşamıyoruz. Aşmak için her türlü yöntemi deniyoruz, olmuyor.
Yani destekler de var değil mi? Bizzat devlet destekleri de var.
Var. Var. Şu anda işte destekler var. İşte uzun bir süre Turquality ile beraber bayağı bir konu arkadan itilmeye çalışıldı. Şimdi işte marka kalkınma ajansları yeniden bazı işler yapmaya çalışıyoruz falan ama ben bu konuda aslında projeyi şöyle ifade etmek istiyorum. Buradan da seslenmiş olayım. Yurt dışında herhangi bir ülkede, yani sadece bir ülkeyi bile ele alsak, orada mağazalaşmakla orada markalaşmak arasında çok büyük fark var. Oradaki markalaşma süreci çok büyük nefes istiyor. Yani 5, 10, 15, 20, 30 mağaza açarak markalaşmak olmuyor. Bu nedenle de eğer Türkiye şöyle bir karar vermek zorunda. Eğer gerçekten biz tekstilde, hazır giyimde yurt dışını domine eden markalar yapmak istiyorsak, Bunun için devletle el ele. Çok ciddi, yani ben şu anlamda söylemiyorum, yani işte devlet destek versin, teşvik etsin, gitsin orada mağaza açılsın diye değil.
Ki İtalya'da, İspanya'da böyle olmuş. Yani bu kötü bir şey de değil yani.
Böyle böyle olmuş. Ya şu anda Türkiye'de birçok insanın elinde dolaşan Çin cep telefonları hikayesini hepimiz biliyoruz. Yani Çin devleti o telefonların, o telefon üreticilerinin ilk 2-3 sene pazarları domine edebilmesi için çok ciddi arkadan destekler verdi.
Tabii. Tabii dünya devi marka yaratmanın arkasında devlet destekleri sınırsız.
Çünkü bu ancak devlet, yani devlet bütçeleri bazında mümkün. Hiçbirimiz iş adamı olarak ben gideceğim ve Almanya'da marka olacağım diyebilecek paraları harcayabilecek güce sahip değiliz.
Evet.
Önce bunu kabul edelim. Marka olmaktan bahsediyorum. Marka olmak için çok büyük paralar harcamak zorundayız. Çünkü hem zamana ihtiyacımız var. Eğer zamanı daraltmak istiyorsak da büyük bütçelere ihtiyaç var. Bu bütçeler de eğer ülkenin katma değerli ihracat yapmasını istiyorsak bunun için mutlaka masaya oturup, devletimizle beraber oturup, bizim ya da başka bir markanın ya da hiçbirimizin ama devletin aklına gelen ilk 3-5 markanın, çünkü önce bir 3-5 markanın oraları domine etmesi lazım. Türk ürünleri iyi, Made in Turkey'lere saygı duyuluyor falan ama maalesef hep <clears throat> katma değeri bizim markasını yaptığımız yabancı üreticiler yiyor.
Evet, evet. Şimdi marka dediğimiz zaman orada başka bir hikaye de var değil mi? Sadece sattığınız ürün değil, ülkenin marka algısının da çok yüksek olması lazım.
Evet, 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 evet.
Sporla, sanatla aslında el ele gerçekten topyekün bir mücadele vermek lazım.
Doğru, doğru, doğru.
O yüzden daha Türkiye'nin alacağı yol uzun ama Cihat Özbekli Çift Geyik Karaca'yı almış belli bir noktadan.
Estağfurullah. Sağ olun.
2020 sonu itibariyle o konkordato süreci bitti. Bundan sonra da yolunuz açık olsun diyorum ben.
Çok teşekkür ederim.
Bu akılla, bu birikimle, bu zekayla size bir şey olmaz diyorum, maşallah <laughs> diyorum.
Çok sağ olun. Estağfurullah. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Eksik olmayın.
Çünkü zorlu dönemlerde bekliyor dünyayı.
Evet.
Türkiye'nin de bir parçası oldu.
Evet. Evet.
Sağ olun, var olun kıymetli katkınız için Cihat Özbekli.
Ben size teşekkür ederim davetiniz için. Çok mersi.
Sağ olun. Evet, Çift Geyik Karaca'da Atatürk'ün süveteriyle başladık. 29 Ekim için yeniden repetesi yapılmış, üretilmiş o süveterle başladık ki tüm geliri, tüm satış geliri sevgili seyirciler şu anda da yansıtıyoruz. Mehmetçik Vakfı'na bağışlanıyor.
Vakfına.
Çok anlamlı bir çalışma, sosyal sorumluluk projesi hem 29 Ekim arefesinde hem de çok anlamlı bir vakfa gidiyor. Bu süveter. Oradan aldık ve bir hikayeyi dinledik bir şirket olarak. Burada noktalayalım gün ortasını ama yayınımız devam edecek. Ben Ahu Orakçıoğlu, saat 13.30 itibariyle sanayi ticareti konuşmayı sürdürmek üzere karşınızdayım. Görüşmek üzere.